İnsanlar düştü. Kadınlar yerde. Kadınlar yerde. Sakin olun. Sakin olun. İyi misin?
Arkadaşlar iyi misiniz? Bir şey var mı?
Sakin, sakin, sakin. İyiyim de gözüme sıktı ya. Evet, açamıyorum gözümü. Alçak herif ya. Gel. Kemer aldım, kemer aldım. Kemer aldım. Sakin, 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 sakin. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, dağılma. Dağılma. Omuza omuza. Faşizme karşı.
İnsanlar unutmasın. Biz 9 sene önce burada 11 milyon kişiydik. Biz onların korkulu rüyalarıyız. Bugün de bizi bu sokaklara kıstırmaya çalışmaları bu yüzden. Gece tutuklamalarıyla direnişlerimize gözdağı vermeye çalışıyorlar. Biz bunlara rağmen buradayız. Direnişleri sürdüreceğiz. Gezi direnişlerimizle sürüyor. Her yer Taksim! Her yer direniş! Her yer Taksim! Her yer direniş! Her yer Taksim! Her yer direniş! Her yer Taksim! Her yer direniş!
Ya gel.
İleri, ileri! İleri!
Fatih bağırma, Fatih.
Sakin.